Ulan var ya sabahtan beri dileniyorum, kimse bana para vermedi ya.
Allah oğlum Rüzgar, sen zengin değil miydin, ne oldu lan sana? <laughs>
Ya Keko ya git başımdan ya.
Millet hemen buraya gelin. Vallahi Rüzgar dilenci olmuş ha. Gelin buraya.
Babacım ya acil gidip zengin amcayla konuşmalısın. Rüzgar sokakta dileniyor, çok üzülüyorum. Geceleri sokakta yatıyor.
Ne? Nasıl olur? Rüzgar zengin değil mi? Ne yapıyor sokakta?
Ya baba ben de onu diyorum işte ya. Zengin amca atmış Rüzgar'ı sokağa. Dilenci olmuş Rüzgar. Git konuş da eve geri alsın.
Allah Allah, ben mi gideyim konuşayım zenginle bari.
Neyse ben de gideyim bir Rüzgar'a bakayım madem. Rüzgar kardeşim benim, ne yapıyorsun, nasılsın ya? Neden böyle yapıyorsun kendine? Niye dileniyorsun? Oğlum ya istersen gel bize, bizde yemek ye, bizde kal. Niye sokakta kalıyorsun ki?
Arda ya utancımdan yüzüne bile bakamıyorum. Ben sana hep çok kötü davrandım, sen beni evine çağırıyorsun. Ben böyle bir şeyi kabul edemem.
Oğlum Rüzgar ya saçmalama, kardeş sayılırız oğlum biz ya. Boş ver, olan olmuş, gel işte bize ya. Sokakta kalma, hep aklım sende kalıyor.
Vallahi Arda ben de çok isterim ama artık olmaz. Artık çalışıp büyük adam olmam gerekiyor. Baksana ya babam para vermeyi kesti, ne oldu bana? Artık kendi paramı kendim kazanmalıyım.
Tamam madem ya, gel sana bir iş bulalım en azından, olur mu?
Oğlum ya nasıl yapacağız onu, nasıl bulacağız?
Ya Rüzgar ben geçen gün görmüştüm, şuradaki market sanki işçi arıyordu ya. Gel bir oraya soralım, olur mu? En azından sana bu şekilde yardım edebilirim.
Ya Arda vallahi süper olur biliyor musun ya, hadi gidelim.
Zengin aç şu kapıyı, konuşmamız gerek seninle.
Hayrola fakir, niye geldin buraya, ne oldu?
Kardeşim oğlunu sokağa atmışsın. Oğlun dilenci olmuş. Hiç mi merak etmiyorsun ya? Nasıl babasın sen?
Allah Allah fakir, çok terbiyesiz bir oğlum var benim, ne yapsaydım yani?
Benim oğlum sokakta dilencilik mi yapıyor? <laughs>
Barbie saçmalama, ağlama, hak etmişti Rüzgar biliyorsun.
Ne demek hak etmişti? Küçücük çocuk daha o. Ulan zengin var ya seni çok kötü yaparım. Git Rüzgar'ı geri al. Oğlunu geri al eve.
Lan fakir, haddini bil bak, çok kötü yaparım seni, döverim oğlum, ağzını yüzünü kırarım seni.
Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizi öpüyorum.
Allah Allah şuna bak, sen benim ağzımı yüzümü mü kıracaksın? Hadi lan oradan, gel lan buraya. Gel buraya artist seni. Gel gel gel, kaçma kaçma. Aa, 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 gel lan buraya gel.
Fakir bak ağzını yüzünü kıracağım lan, gelme lan peşimden.
Hadi lan oradan, sen mi kıracaksın benim ağzımı yüzümü? Hadi lan.
Seni bir uyarmayacağım fakir, al bunu.
Hem fakir hem şiddet yanlısı ya, hem dayak yiyor hem de fakir, nasıl biri bu ya?
Adam ağzımı burnumu kırdı ya. Çok kötü oldu bu.
Ula var ya zengin amca fakirin ağzını yüzünü kırdı vallahi ya. Çok fena dövdü ya. Hoş geldiniz çocuklar. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Abi selamünaleyküm ya, bizim arkadaşın işe ihtiyacı var, tamam mı? Çok para kazanması lazım. Çok da değil aslında yani, kazansın bir şeyler, sokakta yatmasın. Yardımcı olsana bize.
Alam onun ağzı yok mu? Niye konuşmuyor?
Abi ya sorma, bütün özgüvenim yıkıldı ya. Kaç gündür sokakta yatıyorum ben, bir de önceden zengindim, şu an çok kötü hissediyorum o yüzden.
Anladım ama zengin biri nasıl çalışacak ki, hayatı boyunca çalışmamıştır bu.
Abi bak ben hayatım boyunca fakirdim, tamam mı? Ben kefilim buna. Gerçekten çalışır ya. Rüzgar zeki biridir ya. Vallahi çalışır.
İyi bakalım, ben de benim yerime bakacak birini arıyordum. Geç o zaman sen.
Çok teşekkür ederim ya. Vallahi sizi pişman etmeyeceğim. Çok çalışacağım ya. Çok teşekkür ederim.
Bak Rüzgar ya, gördün mü, sana demiştim oğlum. Bulduk işte iş ya. Dert etme hiçbir şey bu kadar.
Vallahi Arda ya sen çok iyi birisin kanka ya, kardeşim ya.
Kerem komiser, Kerem komiser çabuk bana bak. Şikayetim var, çabuk bak.
Hoş geldiniz Fakir Bey, ne oldu? Neden bu kadar kızgınsınız?
Bu zengin var ya bu zengin. Durduk yere vurdu bana. Ağzımı yüzümü kırdı. Yere yapıştım ya.
Nasıl yani, durduk yere size vurdu mu yoldan geçerken?
Hayır, bu rüzgarı sokağa atmış. Dedim ki geri al oğlunu. Dilenci olmuş dedim. Olmaz dedi, vurdu bana.
Ya Fakir Bey, kaç yaşında insanlarsınız, niye kavga ediyorsunuz?
Ben kavga etmedim. Dayak yedim.
Allah Allah ya, peki şikayetçi misiniz zengin beyden?
Şikayetçiyim tabii. Ağzıma bir tane böyle vurdu, yere yapıştım hemen ya.
Ya sabır ya, uğraştığım şeylere bak.
Ulan amma çok müşteri var ya. Böyle giderse ben zengin olurum iki güne ya.
Hadi biraz hızlı ol be.
Ya abi ne kızıyorsun ya? Tamam ya işte alıyoruz siparişlerini.
Kerem ne var ya bu saatte çağır. Aa fakir, sabah yediğin dayak yetmedi mi? Daha fazla mı dayak istiyorsun? Kerem bana bakın, ben sizin gibi başıboş biri değilim. Sürekli çalışıyorum, işim gücüm var. Öyle gel dediniz diye geldik, hadi söyleyin bakalım niye çağırdınız?
Sus be, ne çok konuştun. Yok önemliymiş, yok başıboşluymuş. Önemli olan bizi de sal.
Lan fakir, sıkma canımı bak, yine döveceğim seni ha.
Hadi lan oradan. Karın yanında izliyor diye dövmedim seni. Artistlik yapma bana.
Lan fakir bak kıracağım ağzını.
Lütfen biraz sakin olabilir misiniz? Durun, konuşarak çözebiliriz her şeyi.
Kerem, umarım bu fakir istedi diye çağırmamışsındır beni. Vallahi seni de çok kötü yaparım.
Kerem komiserim duyuyorsun. Görevindeki memuru tehdit ediyor. At lan şunu hapse, at hapse.
Ya sabır ya, ben ne yaptım da Allah beni sizinle cezalandırdı. Gideyim de bir Rüzgar kardeşime selam vereyim ya. Bakalım acaba işleri nasıl gidiyor?
Üzgünüm ya, iade falan alamıyoruz.
Ne demek ya, alamıyorsun ya?
Ya beyefendi ya bütün sütü içmişsiniz, ben bunu beğenmedim diye iade etmek istiyorsunuz. Neden alayım ki ben bunu iade ya, Allah Allah.
Ya beğenmedim işte ya, alacaksın bunu yere.
Ya yeter ya vallahi ya, sabahtan beri kaçıncı manyak bu ya. Dikkat dikkat, mağazamız bugün kapanmıştır. Görüşürüz.
Lan Rüzgar dur lan, beni bekle lan oğlum. Ne yapıyorsun lan?
Aa Arda hoş geldin ya, ne yapıyorsun? Tam da kapatıyordum.
Nasıldı ilk iş yerinde ilk günün?
Oğlum ya fakir olmak ne kadar zormuş, çalışıyorsun çalışıyorsun çok az para kazanıyorsun ya, bir de manyaklarla uğraşıp duruyorum.
Oğlum alışırsın zamanla ya, boş ver. Neyse, nasıl, ne yaptın ya bugün, hadi gel anlat biraz, dışarıda konuşalım.
Vallahi döverim ben bunu ya. Karısı da yok yanında zaten. Kıracağım Ağzını yüzünü ya.
Hadi lan yiyorsa gelsene lan, vurayım bir tane daha yere yapıştırayım seni. Hadi fakir.
Gel lan buraya, gel buraya, al sana. Böyle yapışırsın yere tek yumrukta.
Ne oluyor lan, sabah dövmüştüm lan ben seni.
Gördün mü? Karının yanına dövmek istemedim sadece seni. Sen şansını zorladın.
Ne yapsam, ikisini de hapse mi atsam ya? Manyaklar polisin önünde kavga ettiler.
Oğlum Arda ya, iyi ki varsın kardeşim ya. Sen olmasan bunların hiçbirini yapamazdım.
Rüzgar ne demek oğlum ya? Aynı durumda ben olsam sen de benim için yapardın. Sen de bana iş bulurdun.
Yakmayalım, hayatta bulmazdım. Bilmiyor musun beni, tanımıyorsun sanki ya.
Doğru diyorsun ya, bence de bulmazdın.
Zengin ya, ne yaptık biz oğlum ya? Hapse girdik ya.
Vallahi ya Kerem komiserin önünde kavga etmeyecektik oğlum.
Harbiden oğlum ya, biz de biraz salağız galiba.
Neyse fakir, özür dilerim ben ya. Benim de hatam var, senin de var şimdi. Sen de dile, barışalım.
Özür dilerim zengin abi.
Ben de özür dilerim fakir kardeşim, hadi barışak.
Tamam Arda, hadi görüşürüz kardeşim. Evdekilere de selam söyle. Ulan bu Arda da keriz biri mi iyi biri mi anlayamadım ya. Bana niye bu kadar yardım ediyor? Ben hayatta etmezdim buna. Allah Allah ya, annemin ne işi var burada? Niye geldi acaba?
Rüzgar oğlum nasılsın?
Gider misin anne? Bak yüzüne bile bakmıyorum fark ettiysen, ben artık sizle konuşmuyorum.
Oğlum ama çok önemli bir durum var. Baban hapse girmiş.
Oo canıma da değsin, çok iyi olmuş.
Oğlum öyle denir mi hiç? Eve dönüp babanın işlerini senin alman gerekiyor. Bankanın başına sen geçmelisin.
Ne? Banka ben işi paraların olduğu banka değil mi?
Evet oğlum, baban olmadığı için başına birinin geçmesi lazım. Yoksa batar ve fakir oluruz.
Hep sınırsız param olacak, evde patron ve başkan olacağım tabii ki olur. Hadi anneciğim gidelim, babam da yok zaten. <laughs> Selamünaleyküm gençler, buranın artık yeni sahibi benim, ona göre.
Hoş geldiniz Rüzgar Bey, size nasıl yardımcı olabiliriz?
Bundan böyle bütün paraları bana getireceksiniz, anladınız mı? Kasada durmayacak, bende duracak.
Tamamdır Rüzgar Bey, siz nasıl isterseniz.
Ve oley ve artık çok zenginim, hiç çalışmama gerek yok. Al baba bunu, kapak olsan. <laughs>
Gideyim de şuradan para çekeyim ya. 5 lira çekerim herhalde, verir herhalde ATM. Aa, Rüzgar değil mi o? Rüzgar'ın orada ne işi var? Rüzgar'ın bugün çalışıyor olması gerekmiyor muydu? Allah Allah ya, kıyafetlere bak, kıyafetleri de çok iyi. Bu kadar para kazanıyor muymuş marketçiler? Rüzgar Rüzgar oğlum, ilk günden işimi astın lan, ne arıyorsun burada?
Ne diyorsun lan sen pis fakir? Sen kimsin bana Rüzgar diyorsun? Rüzgar Bey diyeceksin oğlum, bu banka benim.
Ne, bu banka senin mi? Markette bir gün çalışıp banka mı aldın?
Sana ne oğlum, istediğimi yaparım. Belki bir gün çalıştım, belki 20 gün, belki hiç çalışmadım.
Oğlum hani kardeştik biz ya, niye yine kötü davranıyorsun bana?
Güvenlik ya, hiç uğraşamayacağım. Atın şunu.